Al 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 lan al.
Merhaba arkadaşlar.
Aa ben de video açayım. Ya da açmayacağım, boşver.
LoL'a hoş geldiniz. Pingim yüz kırk dört. Videodan önce, videodan sonra yüz kırk dört. Hiç düşmüyor.
Ben de bir açayım.
Hiç düşmüyor. elli F P S bile düşmüyor.
Benim benim pingim de pingim sağ üstte gözükmüyor.
Arkadaşlar şimdi YouTube e,
Kayboldular.
C T L F yap Emre.
açtım.
C T R L F.
Ömer sus bir dakika be.
Ha.
Neyse arkadaşlar, Talon videosunu çok beğeni atmışsınız. <laughs> Yani
Benim yüz elli F P S alıyor. İyi mi lan?
neyse kırk F P S alıyorum, bay bay, görüşürüz.
yüz elli mi?
Ha, yüz altmış oluyor ara sıra.
Oo güzel.
O zaman böyle bir toparlama yapacağız. YouTube'a atsam ne olur acaba?
Kaliten nerede Emre?
Ne?
Kalite, görüntü.
Gör, bakıyorum bir saniye. E, görüntüden değil mi?
Aynen, grafikler neydi?
Yüksek kalite en full.
Oo.
Kaç F P S? Kral kral yüz F P S alıyor işte.
yüz elli F P S.
Ben düşük, en düşük ayarlarda yüz F P S alıyorum ben.
Hakikaten şu an ben de şaşırdım.
Oo da- daha iyi.
Hiç bu arada yüz, en yüksekte olduğunu bilmiyordum. Ben orta falan sanıyordum.
Ortaya alsan oğlum F P S ama bir şey fark etmez.
Ya zaten yüz elli benim monitörden ötürü bir boka yaramaz.
Abi.
Hem F P S oyunu da değil yani.
Hep ondan ötürü.
Abi işte E U çok iyi, çok iyi, iyi. Ömer gene üçü ben mi? Bak
O
Ulan beğenmeyen kim?
adam kaç F P S alıyor.
Dün bilgisayarı al al diyen bendim zaten.
Bu arada dün iki milyara bilgisayar topladık. iki milyara. Çok iyi.
toplanmaz demedik.
iki bin dört yüz liraya ama kasasız.
iki milyara S S, S S D'li hard diskli.
Ha, iki bin dört
Kanka kasa çok basit be Ömer, kasa çok basit.
Ondan sonra
Şurada gideriz.
ya İrfan don dedi ya zaten. İrfan kasa buluruz dedi. Kasa eklemedik.
Ya bak şurada gideriz şey var ya. E, halk eğitim.
ay anasını
Orada dünya kadar
Oyun gitti.
morganasını be.
kasalar var.
İşte iki bin dört yüz liraya sıfır bilgisayar.
Zafer abi derim. Zafer abi derim. Abi bize bir kasa ayarlayabilecek misin? Boş. Ayarla ne olacak? yüz kaç tane bilgisayar var orada ha.
Ya abi yeter be. Neyse
Halk eğitim
Oğlum bana
altında şifamız var.
bilgisayar kaynıyor.
İşte kasa önemli değil falan dedi İrfan. iki bin dört yüz liraya sıfır bilgisayar alınıyor.
Emre sen Zafer abinin kulaklarını yala.
Hayda, Allah kahretsin.
<laughs> Çok iyi.
Allah kahretsin.
<laughs> Çok iyi adamı.
<laughs>
Adamı çok iyi.
Ciğeri soldu, sigara içmekten ölecek artık. Ciğerleri kapkara amına koyayım. Ciğerleri yok belki.
Ya yeme artık be orospu çocuğu.
Ali yeter be. <laughs>
Adam her köyü nasıl yiyebilir ya?
Vallahi ya. Oh!
Ah mal
Ömer gitme kanka. Ömer gitme.
Oh!
Son vur teyzeni.
öldü.
Oh!
Bedavaya öldün gerizekalı.
Bir dakika duymuyorum oğlum, çok konuşuyorlar ya.
Oh! Alacaktım onu, alacaktım.
Ben hayatımda bu kadar mal görmedim. Susturuyorum beyler.
Feraset.
Ömer, ay Ozan yaklaş yavrum.
Ha. Ha.
İzle şimdi ne yapacağım. İzle.
Ha.
Ömer ne yapıyorsun sen de, mal mısın amına koyayım?
Pardon aga, bağırmam gerekiyordu.
Nereden bildin?
Ama doğru tahmin Emre bu arada. Evet yani.
Bak çok deli. Deli milyonları ettirme Ozan, salak mısın?
Sal sal bize, size itsin milyonlar ki lane'in kontrolünü alın.
Bizimki gene daha beter ittirir milyonları.
Zın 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 zın. Ben gidiyorum.
Zın zın zın. Zın zın zın.
Zıy, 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 zıy.
Zay zay zay. Onu var ya bütün gün izliyordum var ya.
Ay zay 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 zay. Babam hala izliyor.
Ayda.
Ne o?
Babam çok seviyor oğlum onu.
Ogi Ogi.
Şey, Ogi.
Ogi.
Ömer lane sana itiyor kanka. Sen
Babamın tek sevdiği
Yo ittirmiyorum.
itme lane'i, ben sana geleceğim.
Şöyle.
Babam gene benim şey izliyor ya. Scooby-Doo izler. Ay Scooby diyorum pardon. Neydi lan o bir tane vardı.
Scooby-Doo boo where are you?
Çok geri duruyor adam. Üstüne üstüne atlıyorum, geri kaçıyor çok.
I should stay still sit you.
Bak itmek zorunda kaldı piç.
İşte itti. Çok geri oynuyor oğlum adam.
Orospu mu?
kaç siteyi var diyeceğim de göz... Ha, yirmi birmiş gözüküyor. <sighs> yirmi bir abi.
Ömer sal itsin kanka.
Tamam. İ- Şu an itiliyor zaten.
Pişman edeceğim bunları Ozan izle.
Oğlum
Emre ne olacaksın lan?
Neyse ben şey almak için geldim Ömer aynı zamanda.
adam stun açtı ya.
Ee,
E, iyi oldu tamam.
Ömerci'nin şeyi neydi lan? Q hızlı vuruş yapıyor daha fazla vuruyor değil mi?
Q dördüncü vuruş.
Q düz vuruş aynen. Dördüncü için ama aynen.
Ay e Emre.
Ha?
Ne olacaksın?
Ozan bir ürünüme baksana.
Adam tek atacak oğlum.
Kral.
Ama takımda tankımız varmış gerçi.
Merak etme, onu bilerek aldım zaten İrfan kardeş.
Abi tank olmasa bile mal çar.
Görüyor musun beni Emir kardeş? Yavaşlat orospuyu, koşalım üstüne. Annesi öldü galiba.
Öyle bir haber mi geldi?
Tamam güzel. Devam edemeyiz çünkü skill'lerim de
Adamları ne zorladık be. Sıçtılar altlarını.
sana vurmasın vuruşu. Orospu.
Bu bizim Furkan Acar olmasın lan.
<laughs> Haydi hangisi?
E Morgana.
Acar Bey.
Oha, Ace'e nasıl döndü oğlum?
Dur yazayım ben ona.
Ne yapıyorsun lan ya?
Bu adam var ya öyle bir kaçtı ki nenesini atlayacağım.
Aç taş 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 taş.
Hele tabi İrfan.
Taş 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 taş.
Gangster Paradise söylüyor.
Ne diyorsun be İrfan, ne diyorsun be?
Aynen.
Şarkı, Ömer bu şarkı.
Extra Monster Line.
Ah ah
Feel a gangster's better line.
Onu söylemeye çalışıyor.
Keep the monster line.
Ne oluyor oğlum? Hayır sesler karışıyor.
Aa şimdi
Birinin sesi kesiliyor. Kafayı yiyeceğim.
İrfan interneti gidiyor şimdi.
Ağlama ağlama.
Aa.
Ağlama Ozan kardeş, ağlama.
Test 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 test.
Ağlamamış ağla.
Ömer aç bakayım bu şarkıyı.
Ben nasıl açayım oğlum?
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay meme. Gangasta para değil. Al.
Kuzey Güney Gangster, Gangster.
Tam bütün sesi de kısılmıyor. Neden öyle? Kısıyorum gene yetmiş.
Vallahi bu arada ses kısmak bozuk galiba.
<laughs>
ellide de aynı, ellide de aynı, ikide de aynı.
Adam base attı geldi ya.
Aa, yedi mal Ozan yedi işte al.
Vur İrfan kardeş.
Hadi İrfan kuzum ye onu.
Aga.
Öldür birini. Gel bana gel.
Kesersiniz.
Ah be.
Aa! Bana Q atacak.
İzle.
Oğlum değilsin A F K mı?
Hayır.
Das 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 das
Adam hiç gözükmedi ama gözükmeden oyun
Ejder aldı ya salata.
das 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 das.
Evreyim hiç fark etmedim.
Al şomu ağzını sikeyim.
İlk defa gözüktü bu arada. İlk defa gözüktü ve kill aldı adam.
Sıçrayla aldı
Oç.
Kral mı?
çıktı onlara.
Oç Emre.
Yok ben şimdi onun bir mavi tarafını döneyim arkadan.
Ayda ben de öldüm sanırım beyler.
Abi bu adam cehennem gibi oynuyor.
Cehennem.
Abi,
Sen de minyon kas. Bu arada sen minyon kasınca ondan daha üstün olacaksın, haberin olsun.
hayır, üstüne atlıyorum.
Yo late'de her türlü o daha, o daha güçlü olacak.
Üstüne atlıyorum, direkt geri kaçıyor.
Arkadaş olması gereken o zaten. Veigar'la üstüne
E ya tamam o zaten yani de çok
Adam Veigar oynuyor.
Sana bir koyacak. Baksana kırk dokuz A P
Aynen.
Ya manyak mısın be oğlum?
bedavadan geliyor.
Şeyi var. Ömer'in W'su var.
Ş onu bırak bırak ne alacağız bu çara?
kim canlara bak. Ney?
Kim alacak? Karar.
Şey Karamar, Karamar. Şu şu.
Kararma amına koyayım. Karamanı.
Kararma. Ne tebu tebu be.
Kararma.
Karma. Burunda.
Karma karma.
Tüm eşyalar. Nerede o be?
En alt.
Lan yukarı kararma yaz be gerizekalı.
Ya,
Bir saat oldu.
karar karar ah bu, bu galiba aynen.
üç bin iki yüz liraymış.
Kral.
Kaç para lazım? bin yüz altın lazım. Güzel.
Sen de ayakkabı alalım. Lazım ayakkabı.
Ömer sen neden kararma alıyorsun?
Ömer.
Kar Oo, kararma alınmaz beyler.
<laughs>
Bakın Yasuo'ya kararma alan maldır.
Karma be. Bunu alacağım bunu bunu.
Yasuo'ya kararma almayın. Ben size hangi item alamayacağını onu gösterdim.
Daha mal değilsin. Gerçekten mal çıktı mal.
Orada sıçratmasam öldüydüm ha.
Ya ben bu adamın üstüne dalıyorum ya. Bu mal mıdır nedir?
Aküsü yoksa bunlara var ya.
Aa, Veigar da geliyor.
Ne geçeceğiz biz? Alan kaçırdık Yozi.
Olur öyle arada.
Bundan adam can farkı kaçmış sıkıntı yapma. Ya gene yedik ya. Ay Allah'ım. Ama onun ultiye baksana.
Alca bir ulti.
<laughs> Mal gerçekten mal ulti.
Aa,
Ömer sen şunu kasacaksın abi.
Aa ulan
Aa.
aynı şey, ölümsüz kalkan yay.
baksana nasıl yediriyor nasıl? Oha yoracağım.
Evet onu kasacak.
Tamam.
A P K.
Aslan.
Baksana oğlum bak ben mesela farklı gözüküyorum şu an.
Neden Q fullüyor oğlum bu insafsız?
Hayır.
Oo biraz daha şey açabilir. Hadi.
Ay!
O.
Ay!
Double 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 double.
Bekle bekle W bir iki üç iki
one two three one two three three one two
bir ah.
Veigar yok.
three one two three.
Alo.
Hold the line.
Gel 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 kestik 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 kestik.
Kestik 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 kestik. Öldük öldük.
Sona
Kaçtım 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 kaçtım.
Dur seri ittireyim ben burayı.
sweet.
Ömer Veigar yok diyorsun, Veigar geliyor ya.
Bu çocuğu ya.
İşte yok adam.
İrfan.
Ve aga yok dedikten sonra adam geldi buraya.
Hayır.
Sonra Ozan'a evet.
Tamam üç dört saniye sonra gözüktü. üç dört saniye kasardınız. Kasardınız ne var?
Tamam yatırdım ben onu.
Malçer bu arada.
Ozan skoruma bak arkadaş. Hasarım olsun bir zahmet.
Çok malçer.
iki kill mi aldı? iki kill mi aldı adam?
Skorum da çok iyi.
Oo.
Veigar Ömer ittirsene kuleye burası adam ölü. Niye base atıyorsun?
Ormandan karasat geliyor mu?
Hayır gelmiyor.
Ben öyle.
Eskiden geliyor.
Ömer yapma böyle aga ya, yapma böyle böyle.
E mallık İrfan biliyorsun.
Maviden falan gelmiyor mu?
Akıl var mı? Yok.
Hayır eskiden geliyordu. Artık gelmiyor. Eskiden Graves'e mesela full kara hasar girerdim ben.
Aynen. Kaç karasatım var?
İlkten jungle'dan geliyordu lan.
Dört mü?
beş.
Benim de dört lan. O zaman vurma da aldık şu büyük milyon ölmesin de geleyim farmları alayım he.
Gerizekalı kule vuruyordu ya.
Bu arada Morgana'nın
Kule ilk öndekine vuruyor. İkinci şeyi büyük kamyona vuruyor.
Geliyorum geliyorum.
Ananı.
Yani al da yani tanklasın da demiyorum ölmesin diye diyorum ben onu.
Tanklayamaz.
Aa kaka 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 kaka.
İkinci ona vuruyor.
Ozan gel buraya kuzum.
Aa.
Bende ulti yok.
Hop ketempere. Çok güzel oynadım oraya ya.
Ben geleyim mi?
W'm yok ya.
Mükemmel bu arada dörtledim.
Nice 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 nice
Tek alırsın değil mi?
Yok alamam, çarpım yok, Morgana'dan koruman lazım yani.
nice.
Rahatsız ederse alamam ama normalde tek alırım.
Alırsın be. Morgana botta. Ve İrfan öldü.
Hayda.
Geldim geldim. geldim.
Ben mi öldüm? Ağzına araç dostum.
Ömer al.
Lanet arabayı benden iyi süren var mı? Oh my god.
Aa oyun gitti. Ananı sikeyim.
Ultim yok ama geleyim bu adamlara. Dur geliyorum.
Öldüm.
Gerçi kule altından alır mı ki bunlara?
Kanka ultin nereye gitti?
Gitti.
Şaka.
Ömer gelme usta buraya biz iyiyiz.
Yok yok.
Gitti lan birden.
Ben base atayım item. Aa totem duruyor hala burada.
Evet Lee Sin'e üç level taktık, süper.
Gel lan Q'su yok gel.
Aa sen nasıl dokuz level?
Aa Lee Sin geldi botta.
Arkadaş orman rotasyonunu iyi yaptığın zaman yani basit.
Al. Al cebi.
Değil mi? Şu, şurada base atayım.
Bak Lee Sin'in Q'ları yemem. Öldü. Ya öldüm be çık işte.
Kapat o bilgisayar hadi.
Abi cana bak.
Anlamadım.
Gerçekten.
Oo.
Ya gerçekten iki olay cana kaçıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Gerçekten adaş. Gerçek. Gerçek.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. İttir şurayı. İttir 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 ittir.
Aha.
Canını alacağım.
Allah açtı bu arada.
Yok yok yok.
Birazdan ölecek. İyi izleyin.
Ölenle ölünmez İrfan kardeş.
İttir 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 ittir.
Git git. Gelmiyorum ben söyleyeyim.
Aa.
Bana neden gelmiyorsun?
Ay Allah'ım ya. Ay Allah'ım ya. Lucian'dan nefret ediyorum ya. Ya sen ne yapıyorsun be?
Aha.
Öldük.
Ben kaçtım.
Veigar yok beyler.
Lazım.
<clears throat>
Lazım.
Aga Veigar niye buraya geliyor? Niye buraya?
Adam daha yeni geldi. Veigar'la senin alakan yok amına koyayım.
Bu arada adam lane'e zaten hiç, hiç gelmedi ki.
Bizim de buraya geliyor peki? Birine patlamam lazım.
Lane'e hiç gelmedi.
Birine patla birine patlamam lazımdı ve ondan öldü. Bak o şeye bak, şeye şeye bak, o markete bak. Önüne bak, canım markete bak.
Markete bakmıyorum ki gerizekalı.
Neye bakıyorsun artık?
Hayda.
Ananın amına bak.
Malsın. Çok kötüsün be malsın.
Çok kötüsün.
Oha benim W gitmedi.
Haydi oğlum Ömer.
Oha bak.
Y- Yürü Yasuo.
Emre gel be.
Bu arada standdan çıkamıyorum. Ha, o, ona bir çare bulmamız lazım. Standdan çıkamıyorum. Ozan şey katsana.
Ah be piç.
O,
Çağrı'ya gelmez.
Neydi? M'yle başlıyordu.
Ozan şey katsana. Ee, Mikail.
M'yle başlıyordu. Gelin kazanı.
Ömer Atay'ı
Onun pasifi hala var mı ya?
vardır.
Ben yok diye biliyorum.
Oyna lan Ömer.
Oku şeyini oku.
Kalktı ki oğlum o.
Oynayacağım bekle.
Mikail değildi, kalktı o.
Minyonlar gelsin.
Kanka ne dedim? Yunları al demedim ya.
Mikail Mikail.
Kalktı o.
Kalkmadı Mikail.
Yok.
Nasıl Mikail oğlum? Mikail değil.
E şu şey dur, itemi göstereceğim şimdi, bekle.
Ha evet. Gel tamam.
Ama oğlum işte Mikail dedik ya.
İrfan minyon almadım oğlum. Q attım lan.
Bak.
İsteklensin diye.
Hepsi öldürdün. Tamam hepsi öldürdün.
Karşı ölümüne stun yakalandığım gibi ölürüm.
Yakalanma.
Ömer onu ben alabilir miyim?
Millete gözüktüğü gibi.
O- Oğlum ama aldıktan sonra söylüyor.
Teşekkür ederim.
Haydi burun.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inan.
Ben ışından girmeyecektim, hayalet girecektim ya. Yanlış yaptım.
Aynen.
Yani
Late'de hayalet çok iyi.
Tahsildaroğulları, tahsiller.
Aa bize kaldıran bir şey yok ya.
Hayda.
İki. Do you love me?
Tüh. Aa Vayne.
Are you right me?
İki.
Aha.
Say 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 say.
Vayne'i keser miyiz ya?
söyleyeceksen hiç söyleme daha iyi amına.
Doğru.
O boş boş kafa şişirmeye sadece.
Sen söyle o zaman kral dinleyelim. Allah Allah.
Benim dilim değil ki şarkı ama.
Aa kalkmadı havaya ya. Tüh. Tüh geldi ya.
Kes artık. Allahsız.
Ya artık ye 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 ye. Ye artık Morgana'nın E'sini W'sine söveceğim artık.
Ye benim yeni ye.
Ye. Ye.
Kaçırıyorsun oğlum ne ya amına koyayım kaçırdım.
Biri kaç? Üçte iki tane tutturdum zaten dört tane şey var içeride.
E tamam dördünü otursan önce kaçırmışsın demek.
<laughs> Dörtünü tutturmak işte zor. Sanki çok kolay basit de.
Bana
İyi şey basit değildir İrfan kardeş.
Özgür kardeş. Sen bizim mekanımıza geliyorsun.
Bu arada karşıda çok fazla late çarı var. Hızlı bitirmeniz lazım.
Bitiresek sıkıntı yok.
Emir mesela late ama Emir'i eritebilecek iki tane çar var.
Bak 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 bak.
Emir bir stun yesin de gör. Doge'u gördün mü İrfan?
Gördüm, çok kralsın.
Küçük Doge'du o, küçük. Little.
Little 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 dog.
Little Water.
Little little. Ne diyor ya?
Emir o Veigar'ı rahat bırakmayacağım. Ben o stack kasmak için sana geldi.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından. Ah öl. Oh. İçim rahatladı biliyor musun?
Biri iki amına koyayım ne?
Geliyorum gel. Ha tamam.
Mal orada durmuş senin gibi base'e bakıyor.
Ya ben base'e bakmıyordum ki, ben onu bakıyordum.
Şimdi tek kuleye vuracağım ben.
Ulti elimdeydi amına koyayım mal.
Ha Veigar da öldü süper.
Ben hiçbir zaman base'e bakmam. Gittim mi bakarım.
Bas.
Kral.
Murat gelin damından. Niye base atıyoruz ki o zaman gel.
Buraya gelsenize adam Ömer buraya doğru yürüsene.
Hemen.
Burada durmak mallık gibi ya.
Yok yok ne yapacaksın oğlum bak. Para canımız full. Paramız yok zaten.
Biri var mı burada?
T P var.
Paramız yok.
Evet var. Orası.
Murat gelin dam. Emre nasıl kaptırdın onu be?
Aa çaldı.
Çalmış lan. Red, red durmaz herhalde değil mi lan burada?
Murat gelin damından atlayama.
Durmuyor.
Murat gelin damından atlayama.
Ay, yanlış aldık.
Döküldü rüyaları.
Aa Vayne geldi buradan.
Döküldü rüyaları.
Ömer dikkat et. Aa ulti açtı süper.
Atlayamadım. Bu arada şifa atmayacağım sana, öldün çünkü.
Ben sana bir daha inanmayacağım.
Geliyorum.
Başarama teyze çok.
T P attım geldim.
Oh. Aa keşke ölmeseydi ya.
Hadi vur.
Oh. Nasıl ölmedim lan?
Kuleye vurdum ama yo hasar yedin. Kule az vurdu.
Oh.
Al artık, al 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 artık al beni. <laughs> Öldüm. Adamlar sadece beni kovaladı ya, özürlüler.
Evet mantıklı bence.
Oğlum ben ben sıkıntı yok ki. Veigar ikiye top ay bota gelip geliyor.
Lan Ömer.
Veigar bota geldi, bunu benim yapması gereken bir de ittirip kule açmak.
Ömer oradan git, soldan git Ömer.
Ah be tüh.
Aa piçe bak.
Tüh mallık yaptık.
Aa, oğlum çok hantal karakter ya.
Mallık yap.
Nasus.
Mallık.
İşte o yüzden hayalet almıyorum.
Hayalet. Aynen hayalet almadım salak gibi ya.
At gelin damından atlayamadım.
Topa çıksanıza. Topa çıksanıza.
Tamam çıkayım. Hayır İrfan sen çık bari.
Ya bot ya bot lane çıktı yani.
Tamam ben dedim adam itiyor itmiyormuş.
Döküldü rüyalarım toplayamadım. Yap lan kesersin tamam. At gelin damından atlayamadım.
Olsa.
İki tane vururum. İki tane, iki tane vuracağım beni izle şimdi.
dört level taktım Lee'sine.
Ha, bota gelmeye devam etsin o zaman mal.
Yer değiştiriyor galiba beyinler.
Yok gel.
Aha.
Kaç. Kaç. Oynarız da. Sakin oynamamız lazım derken bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu?
Hemen Emre giremiyorum oraya.
Aa benim kakam gelmiş olabilir.
Vurmadın mı ya gerçekten?
Aa.
Ya gerçekten.
Emir.
Oh.
Oynarız lan, öldü amına kodumun çocuğu.
Ah
Aa
Canlara bakar mısın?
güzel.
ben ben de öldüm. Vur, vurabildiğim kadar vurayım. Aa.
Al. Aldım.
Neyse.
Abi gelin.
Lucian'ın geleceğini hiç hesaba katmadım.
Bu çocuğunu alın başımdan.
Ben onu da aldım ama Vayne'i de aldım. Bunu da aldım.
Tam ne heyecan yapıyor.
Kanka aldım yani. Mal artık yapıyordu.
Adam.
Bir tutturdum ultiyi.
Kral.
Evet orada bekledi, hareket yaptı.
Ama o ultinin dışında değil miydi?
Şimdiydi ya. Mal bir yanıma attı içeri yanlışlıkla. <laughs> Çat diye bir çaktım ultiyi.
Ne diyor oğlum?
Ebe.
Yarrağımı yedin ya.
Aa.
Ne oldu? Morgana bize oymuş bir şey diyordu Mor.
Mork.
Anne.
Bu arada hala Morgana
Mor.
Mor diyor, mor yazıyor.
<laughs> Mor.
Sarı.
Mor annen bizde.
Zı.
Morgana bota doğru gidiyor.
Büyük. Bebe.
Aa, Morgana bu arada amına koyayım kör çocuğu.
Aa bitti oyun.
A, G, G.
İlk defa kazandık.
Aa,
Ya Yasuo oynuyorum diyor be.
Değil mi?
ne oldu mal morg, ne oldu? <laughs>